Değerli dostlar merhaba. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün yirmi Haziran iki bin yirmi bir. Bugün Babalar Günü. Bundan yedi ay önce bir pikan cevizi çimlendirme videosu çekmiştik. Bundan yedi ay önce bu kovamıza hatırlarsanız balkondaydı. Bugünkü çekim balkondan yapmıyoruz. Çok rüzgar var, çok gürültü var. Güzel bir çekim olmayacağı için kovamızı evin içine aldık. Evden çekim yapıyoruz. E, diktiğimiz dört pikan cevizinin dördü de tuttu arkadaşlar. E, bu biraz daha geç çıktı. İlk olarak bu çıktı. Bu bu kadarken e, bir anda bunu yakaladı. Şimdi bu da geriden geliyordu. Belki bir, bir hafta sonra bu da onlar kadar olacak. E, daha önce videomu izlerseniz veya izleyen arkadaşlarımız hatırlarsa e, burada karışım toprak olarak torf, perlit, e, yine bahçe toprağı olarak satılan torflu toprak almıştık. Bunları karıştırarak dikmiştik pikanlarımızı. Perlit ne işe yaradı? İçindeki suyun hapsetti, e, suyu tuttu. Su olduğu için de biraz da nemli kaldığı için cevizler daha iyi büyüdü. Daha sonradan ben tarlamda analiz yaptırmıştım. İz elementlerimiz yüksek çıkmıştı. Demir, bakır, çinko gibi elementler. O topraktan da biraz da getirip üzerine sepeledim. Ee, burada başka hiçbir yabani gübre kullanmadık. Yani suni gübre kullanmadık. Tamamen torfun gücünü kullandık. İz elementleri olarak da tarladaki toprağımızı kullandık. Tabii siz rastgele bir toprak serpmeyin. Yine analizleri yapılmış, iz elementleri güçlü bir topraktan yaparsanız tabii ki de artı bir katkısı olur. Aslında biz bir gübre verdik. Organik bir gübre verdik ama ne olduğunu bildiğimiz bir şeyi verdik. Ee, yedi ayda gelişimi bu kadar oldu. Ee, bunlar Nisan ayında patlamaya başladı. Şu mesela bir on beş yirmi günde bu boya geldi. Bu sene biliyorsunuz kuraklık da var. E, havalar bir yaz oldu, bir kış oldu, bir rüzgar oldu. E, bitkiler de ne yapacağını şaşırdı. Ama biz Allah'a şükür dördü de oldu. Bu tarafa su mu az geldi bilemiyorum. E, bu tarafa çok mu geldi yoksa e, ceviz mi sıkıntılıydı? Ama dördünü de aynı ağaçtan almıştık. Bunları önümüzdeki yıl Konya Ilgın'daki tarlamıza dikmeyi düşünüyoruz. Bu yıl bunları burada tutacağız. Yanlarına destek çubuğu dikeceğiz. Bunların biraz daha fidan olmasını sağlayacağız. Şu anda çok narin ve inceler gördüğünüz gibi. En ufak rüzgarda, en ufak e, çarpmada kırılacak, parçalanacak durumdalar. Şu anda bunlar bebek. E, bir yıl bunlara bakacağız. Bir yılın sonunda da Konya Ilgın'daki tarlamıza götüreceğiz. Tutar mı tutmaz mı? Tutma ihtimali çok zayıf. E, çünkü pikan biliyorsunuz sıcak iklim e, bitkisi. Şu anda biz Antalya Manavgat'tayız. Aslında burası tam onun istediği iklim.
E, kışları soğuk olmayan, e, yazları sıcak olan. Kırşehir'de e, bir arkadaşımın ceviz bahçesi var. Onun tarlasında pikanları gördüm. Dikmiş, tutmuş. İnşallah Konya'da da çıkar. E, Konya'ya, İç Anadolu'nun topraklarında belki bir ürün kazandırmış oluruz. Herkes bunları deneyerek bulmuş. E, denemekten zarar çıkmaz diyoruz. Bunları da oraya göçüreceğiz. Bir yakın çekim yapabilir miyiz? Bu şekilde. Ee, biz burada küçük bir hata yaptık. Bunlar biraz daha altta olduğu için burası vurarak e, yapraklar tahrip oldu ama yeniden bakın buradan kırmızılıklar devam ediyor. Buradan büyüme devam ediyor. Buradan büyüme devam ediyor. Buraya bir böcek geldi. Bunu bir ilaçlama yapacağız. Biz daha doğallığını bozmayalım diye ilaçlama yapmadık. Ee, belki bitki ilacı kaldırır kaldırmaz diye ama artık birazcık kendine geldirer. İlaçlama yapacağız bunlara. Toprağımız da şu şekilde arkadaşlar. O zaman da dikerken